Evet, kısa bir aranın ardından devam ediyoruz İyi ki Varsın'da. Hocam e, diş tedavisiyle ilgili konulardan kısa bir başlık.
Evet. Her gün diş tedavisini konuşuyoruz.
Yani o son araya bir konu sıkıştırmamız lazım.
Atlamıyoruz. Evet.
Çünkü çok uzun bir konu olduğu için anca bitiririz inşallah programın sonuna kadar daha çok konuşacak konumuz var.
Evet. Evet.
Mesela kanal tedavisine gelecek olur, olursak.
Kanal tedavisi, diş herhangi bir şekilde çürük, sinirlere ulaşmış ise, hı hı. sinirler etkilenmişse bir şekilde, o etkilenmiş, inflame olmuş damar sinir paketini dişin içerisinden çıkarma işlemi. Örneğin şurada e, gösterebilirim. Bizim kobayımız bu arkadaş. Burada damar sinir paketini görüyor izleyicilerimiz. Bunu tam sıfır noktasından kökten itibaren temizliyoruz. Bunun yerine bir de şekillendirici aletlerle kanalları biraz daha şekillendirip temizleyip doku dostu bir materyalle dolduruyoruz. Hı hı. Ne işe yarıyor? Ne kadar e, enteresan. Bir ömür boyu o dişin ağzınızda kalmasına yarayabilir.
Ama kendi dişimiz değil.
Kendi dişiniz. O yüzden kanal tedavisi çok kıymetli.
Hmm. Hiç bir daha bir şey olmuyor mu kanalda?
Hayır hayır, kolay kolay bir şey olmuyor. Patoloji gelişmiyor.
Hmm.
Eğer kemik kaybından, diş eti problemlerinden bu dişi kaybetmez ise eğer, çürükten ağrı da yapmıyor. O kadar güzel, o kadar orijinal bir şey ki.
Çürümüyor mu bir daha?
Yani ağrı yapmıyor. Küçük çürükler de yine restore edilebiliyor.
Hmm.
Bu kanal tedavisinden sonra bu diş orada ana dişi gibi kişinin kullanabiliyor.
Kullanabiliyor.
Kanal tedavisi son yıllarda çok gelişti. Eskiden bu kadar, bu anlattığımız gibi kolay değildi. Yani alalım, yapalım, koyalım ama artık döner aletler var elimizde.
Evet.
Yani teknolojiyi Türkiye yakından takip ediyor. Bizler de de yakından geliyor. Yani o ülkenin e, gelişmişliğini de gösteriyor. Kanal tedavisi artık e, döner aletlerle yapıyoruz. Çok daha ince, çok daha zayıf, önceden giremediğimiz kanalları çok rahat ya, temizleyip dolgu yapabiliyoruz.
Yani zaman alan bir şey mi tedavi yöntemi?
Başarı oranı evet zaman daraldı. Örneğin tek seans kanal tedavileri.
Hmm, bir kere de.
Evet evet. Ayrıyeten çok lezyonlu dişlerde de tek seans kanal tedavileri başarılı olduğu gözüktü. Yaptığımız işlem kolaylaştığı zaman. Bir de bu dişlerde örneğin kanal tedavisi yaptık ama başarılı olamadık.
Hı hı.
Koyduğumuz materyali çıkartıp tekrarlayabiliyoruz kanal tedavisini. Elimizdeki aletler bunlara da imkan veriyor. Biz kişiler istemedikten sonra, benim dişimi çek demedikten sonra benim hasta portföyüne bakışım şöyle.
Diyor ki ya hoca diyor uğraşma diyor, çek diyor, ben onunla uğraşamam diyor. Ağrısı da yok oysa kanal tedavisi yaptırabilir.
E çekmek daha acı verici bir şey değil mi?
Ama çek diyor ya, diyorum ya aynı şey daha çok acı verecek, bir de dişinizi kaybedeceksiniz.
Evet.
Aman hoca çek onu diyor. Böyle durumlarda tabii hekimler de çok istekli, böyle arzulu değiller.
Hmm.
Ama kişiler isterse dişleri kolay kolay artık çekilmiyor. Kanal tedavisi oldukça iyi bir tedavi.
Peki uygulanamadığı durumlar var mı kanal tedavisi?
Ya çok fazla kök eğriliği var ise, örneğin burada kök eğri ise, girilmiyorsa, yani e, şu kadar şöyle bir kök düşünün.
Hı hı.
Şöyle eğri bir kökü artık aletlerle en ucuna kadar girebiliyoruz.
Hı hı.
Evet, elimizle giremiyorduk ama aletler buna müsaade ediyor. Akıllı E'ler çıktı artık. Biz bunu E ile genişletiyoruz. E diyoruz onlara. Girdiği zaman kanalın şeklini alıp çıkıyorlar. Bilgisayar gibi böyle elimizde görebiliyoruz.
Allah Allah, teknoloji ne kadar gelişti.
Teknoloji o kadar güzel ki. Yani çok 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 nadir.
Hı hı.
Çok çok nadir. Ee, şayet kanal şuradan ayrılıyorsa, farklı yan kanallar var ise şu anki problem orasında bu işin. Bunu da şu an Avrupa yapmaya başladı. Bizim üniversitelerimizde zaman zaman duyuyorum. Bunlara da artık dişin kökünden girip tersinden kanal tedavisi yapılıyor.
Allah Allah. Tersten girip düzden çıkıyoruz.
Yani, yani tersten girip düzden çıkıyor.
<laughs> Artık tıpta gerçekten olmayacak bir şey yok.
Dişlerle ilgili evet yapılan çalışmalar oldukça oldukça başarılı.
Her gün yeni bir sistem.
Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz. Bugün böyle kısa, evet daha uzun uzun konuşacağımız konular var.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet.
Bir programımızın daha sonuna geldik malum. Evet. Efendim tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Allah'a ısmarladık.